Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biraz heyecanlıyım, oturayım. Şu an 140'a dayanmış. Öncelikle 11'de başlayan La Liga maçlarındaki Real Madrid'de Arda Güler'i bekler gibi beklediğiniz için teşekkür ediyorum. Biraz evet, tamam, şimdi ayağı 153 oldu. Neyse ben kalkıyorum. Aranızda doktor varsa ben biraz rahatlayacağım.
İyi ki doğdun Rıdvan.
Teşekkürler.
Doktor eşi var. Kurtarırsa.
Senin suni teneffüs yaptığını hayal etmek istemiyorum. <laughs> Ben Rıdvan. Geçen çıktığımda söylemeyi unutmuştum. Normalde hani beni tanıyan var mı diye sorulur ama ben şöyle bir bakayım beni tanımadığım var mı diye. Arkadaşları araya yerleştireyim de yani belki bir durumda gülünür diye düşündüm ama biraz sık yerleştirmişim. Araya <laughs> girecek yabancı kalmamış. O zaman ilk sorumu sorayım ben de bağ kurmak için seyirciyle. Aranızda küçükken dayak yiyen var mı arkadaşlar? Annesi, babası öğretmeni olabilir. Çok herkes. Peki dayak yemeyen kimse var mı? Evet. Ne kaçırdığınızı bir bilseniz. <laughs> Az ileride taksi durağı var arkadaşlar. Şoför arkadaşlardan rica ederseniz bağ kurabilmeniz adına size gösterinin geri kalanıyla size yardımcı olabilirler. Biz İstanbul'da yedik arkadaşlardan. Çok başarılılar. Hijyen konusunda bir probleminiz varsa levye ile de yardımcı olabiliyorlar uzaktan. Taksi çok yazar derseniz hemen az ötesinde minibüs durağı da var. Yani her bütçeye göre dayak mevcut arkadaşlar. Bu zamana kadar yemediyseniz sizin ayıbınız. Ben bu gösteri yapmadan önce bir provasını yapayım dedim. Yani sahnede heyecanlanmayayım diye ama yine de heyecanlandım. Nabız 160 olmuş, Allah Allah ya. <laughs> Oturayım. Yani şu Mustafa var arkadaşım. Ona yapayım dedim. Anlatırken böyle bir sonraki kelimeyi unutmamak adına çok gözümü tavana diktim ilkokuldaki gibi. Ve 20 dakika boyunca hiç durmadan konuştum. Böyle kendi içimde mutluyum çünkü şeyi unutmadığımı düşünüyorum. Yani metni kaçırmadığımı düşünüyorum ama sonra baktığımda Mustafa uyumuş. Mustafa'yı bayıltmışım. Yani saat 10'da çıkınca çok korktum sizi uyutacağım diye.
Dayak demişken ben devam edeyim. Biz küçükken dayağın böyle zararlı bir şey olduğunu düşünmüyorduk. Hatta bir işte arabanın nasıl bir 10 bin bakımı var. Bunun gibi gerekli bir şey olduğunu düşünüyorduk kalibrasyon için. Mesela bizim evin kendi içinde kanunları vardı. İyice yanaştırınca mikrofon daha iyi oluyormuş. Ben de tecrübe kazanmış oldum. Çay içme şeyinde bulunabilirsiniz. Böyle bir hakkınız vardı. Yani ilkokul çağında ama çay dökülürse halıya ya da başka bir yere bedeli tokattı. Yani buna biz razıydık. Bu sorumluluğu riske alarak çay istiyorduk. Neyse bir gün böyle ben çay içerken çayı annem döktü. O an şöyle bir durdum. Böyle saniyeler içinde düşündüm. Aman Tanrım falan dedim. Yani Allah taş eder, ben nasıl anneme tokat atayım? Böyle düşünürken şak diye bir sesle kendime geldim. Annem tokadı bastı. Yani çayı annem döktüğünde de tokadı biz yiyormuşuz. O yaşta maalesef yeryüzünde adalet diye bir şey olmadığını öğrenmiş oldum. O yaşta bir inancım kırıldı. Sonra da maalesef hala yerine gelmedi. Çok güzel bir coğrafyada yaşayacaktı. Sonra ki dayak anım, sizi biraz geriye götüreceğim. 90'lı yılların başına. Heyecandan çoğu şeyi unuttum ama bunu sorayım. Aramızda hani uzaklardan gelen var mı? Bu herhalde mahalle bazında olabilir. <laughs> Yani bizim lokal şey olduğumuz için şehirlere çıkmıyor şeyimiz. İşte evet, Vadişehir'de uzak sayılır. Benim anı Emek Mahallesi'nde geçiyor. Emek Mahallesi'ni bilmeyenler varsa kısaca bir bilgi vereyim. Emek Mahallesi küçük Orta Doğu diyebiliriz. Dayak, sokaklarda şiddet, dayak, kavga hiç eksik olmaz. Hele 90'ların başında. Böyle eften püften başarılarınız var mı? Yani hani böyle çok övünülecek bir şey de değil ama size ait olan. Yani İbrahim, sana sorayım bunu. Sabah konuştuğumuz gibi. <laughs>
Her gün duş alırım diyecektim de.
Lan hala 168. Yani ben bu performansı keşke başka alanlarda da... Yani Şimdi benim eften püften başarım şu arkadaşlar. Ben 2 kere burun ameliyatı oldum. İkisinde de estetik yaptırmadım. Pakete dahil etmedik. <clears throat> Burun tıkanıklığı var. Yani her sabah kalktığımda yüzümü yıkarken aynaya baktığımda bu gerçekle burun buruna geliyorum. Ondan sonra Instagram'da bir video gördüm. Böyle diyor ki vazelin gibi bir şey böyle diyor, kaşlarınıza sürerseniz daha sizi kalın kaşlı erkeksi gösterebilir falan. Dedim ben bunu bir uygulayayım yani. Ama sonra o da saçma geldi yani, eriyor akıyor falan. Sonra iş yerinde bir arkadaş var. Dedim şu kaşları kalın gösteren bir şey yok mu dedim. Hani böyle bir şey yapabilir miyim dedim. Şöyle baktı. Sence dedi tek problem kaş mı dedi. Orada dedim yani bunun benim masrafının altına kalkabileceğim bir durum değil. Bütçem <laughs> düzeltebileceğim bir şey değil. Vakit varsa biraz Netflix şeyine gireyim diyorum.
Olur olur.
Olur mu? Tamam. Şimdi yani <laughs> ölüyü diri şey yaptım. <laughs> Şimdi Netflix'in biliyorsun bizim ülkede şeyle bu özdeşleşti. İşte eşcinselliği yayıyor ediyor falan diye. Böyle bir dava var. Şimdi ben olaya bir Netflix tarafından bakıyorum. Bir de hani kendi açımdan bakıyorum. Yani benim açımdan baktığımda bir erkeklerin özellikle hani yakışıklı olanlar olabilir. Gay olmasında bir mahsur yok. Yani rekabeti en azından azaltmış olur. Ama Netflix açısından bakınca da sürecin böyle çok yavaş ilerlediğini düşünüyorum. Yani benim aslında bu konu hakkında bir şöyle bir önerim var. Mesela Martı'ya sponsor olabilir diye düşünüyorum Netflix. Ben yani ne zaman bu şey görsem iki erkek önlü arkalı gidiyor Martı'da. En azından yarıya indirebilir yani fiyatları. Ben çok daha hızlı nüfus edeceğini düşünüyorum. Genç yaşta falan. Yani bizim ilkokulda da olurdu. Sürekli öğretmenin masasına giderdik. Arkanızda böyle bir şey hissedersiniz. Şöyle kafanızı çevirdiğinizde arkadan ittiriyorlar. Yani sence ben bunu hissetmiyor olabilir miyim yani? Onu görüyoruz. Mesela hani dayama demişken başarılı olduğumuzu size şöyle ispatlayabilirim. Mesela biz Pendik manevrasında da çok iyiyiz. Yani bunu düşündüğümüzde
Boğazına bir şey bir takıldığında arkasına
o zaman biraz da başarısızlık hikayelerine dönelim. Sanki şu an çok <laughs> başarılı olmuşuz gibi. <laughs> Yani kadınlar, direkt kadınlara daldım. O kadar gay muhabbetinden sonra umarım yüreklere su serpmişimdir. Bazen çok yaratıcı olabiliyorlar. Özellikle de ikinci date'e çıkmak istemedikleri zamanlar. Bir keresinde benim başıma gelmişti, böyle çok iyi, güzel geçtiğini düşündüğüm bir şey. Görüşme. Bir hafta bekledim yazmak için. Sonra işte mesaj attım hani bir kahve içelim mi tekrar falan diye. Halam ameliyat olacak diye bir cevap geldi. Geçmiş olsun, ne diyelim yani. <laughs> Başka bir durumda da şöyle bir şey yaşadım. Böyle bu first date, yani daha ilk şeyde. Neyse burada bitireyim ben. <laughs> Toparlayayım mı?
Toparla toparla sonra hikayeyi anlat.
Tamam.
Lütfen.
First date için ben işte hanımefendiyi almaya gittim. Arabayla. Arabaya girdi. Manuel vites görmeyeli uzun zaman olmuştu dedi. Ya ben de o ara bir anladım insanların neden arabamın kusuruna bakmayın kızlar diye şarkı yaptığını. Demek ki bunlar yaşanabiliyor. Ama yani manuel otomatik vites ufacık bir şey. Bence manuel daha hem Alzheimer'da önlediğini düşünüyorum. Ayak, el koordinasyonu, her şeyi kullanıyorsunuz. Ama kabul gören bir şey değil. Beni dinlemeye geldiğiniz için teşekkür ederim.